Sevgili dostlar, bir yılbaşı daha yaşıyoruz ve 2021 yılına girdiğimiz iddia ediliyor. Bu konuyla ilgili görüşlerimizi açıklamak üzere hep birlikteyiz. Sağlıklı ve mutlu seyirler dilerim. Evet, yılbaşı takvimsel olarak bir yılın başlangıcı olarak kabul edilen ve şu anda dünyada hakim olarak takvimlerin başlangıcı olan miladi olarak kabul edilen bir etkinlik. Ve bunun aslında tarihsel geçmişine baktığımız zaman çok farklı şeyler ve çok çarpıcı şeyler göreceğiz. Yılbaşı öncelikle Hristiyanlığın, Hristiyan Roma'nın dünyaya kabul ettirdiği bir kutlamadır ve bir etkinliktir. Hristiyanlar için Hz. İsa'nın doğumu olarak kabul edilen bugün takvimin başlangıcı olarak kabul edilmiş ve bu tabii ki Hristiyanlık tahrif edildiği için Siyonizmin etkisi altında, evangelizmin etkisi altında ve diğer muharref dinlerin etkisi altında kaldığından dolayı Hristiyanlık şu anda dünyadaki en sapkın ve en değiştirilmiş, en bozulmuş din haline gelmiştir. Bundan dolayı şu anda kutlanılan yılbaşında bile birçok muharref dinlerin etkisi görülmektedir ve bu konuda Hristiyanlığın içerisindeki bütünlüğün sağlanmamış olduğu açık ve net görülmektedir. Öncelikle Hristiyanlık Batı Roma ve Doğu Roma, daha doğrusu Batı Hristiyanları ve Doğu Hristiyanları arasında iki farklı yılbaşı, yani İsa'nın doğumu kabul edilir. Batı Roma'nın, yani Batı'nın kabul etmiş olduğu 25 Aralık'tır. Ancak Doğu Hristiyanların kabul ettiği 6 Ocak'tır. 5'i 6'ya bağlayan gecedir. Bu aslında Hristiyanlığın ne kadar muharref olduğunun göstergesi. Ve şu anda yılbaşında süslenen çam ağaçları da aslında Hristiyanlığın figürlerinden değil, Hristiyanlığın diğer muharref dinlerden etkilenmesinin bir sonucu olarak bu Hristiyanlığın ve bu yılbaşı kutlamasının bir parçası haline gelmiştir. O çam ağaçları muharref dinlerden olan, daha doğrusu semavi dinlerden olmayan Vikinglerin dininden gelir. Vikingler kendilerine Tanrı olarak Tanrı Odin'i kabul ederler ve onların inancına göre Tanrı Odin'in ruhu çam ağacındadır. Ve bu şekilde Hristiyanlar bundan etkilenerek yılbaşında, yani İsa'nın doğum gününde çam ağacını evlerine getirirler. Onların inancına göre doğuş olduğundan dolayı, Hz. İsa doğuyor olduğundan dolayı ve Tanrı olduğundan dolayı o da çam ağacına inecektir. Herkes evine bir çam ağacı alarak aslında Hz. İsa'nın kendi evlerine gelmesini talep etmekteler ve istemekteler. Bu şekilde yılbaşı ile ilgili birçok konu var fakat bu detaylara daha fazla girmeyeceğiz. Ben başka bir hususu bugün sizlerle paylaşmak istiyorum. Dünya bugün sapkın fikirlerin ve şeytani ruhların hakimiyeti ve egemenliği altında. Bugün dünyayı yöneten derin güçlere baktığımız zaman, güçlü güçlere baktığımız zaman bunların hepsi şeytani ruhlardır. Dünyada iki güç vardır. Birincisi rahmani ruhlardır, ikincisi şeytani ruhlardır. Ve dünya daima bu şeytani ruhlar ve rahmani ruhların mücadelesine sahne olmuştur. Ne yazık ki günümüzde şeytani ruhların çok daha güçlü, baskın ve hakim olduğunu görüyoruz. Bugün şeytani ruhlar kim midir? Bakacak olursak Rothschild'lerden tutun Rockefeller'e kadar, Bloomberg'e kadar, Soros'a kadar, Nazilere kadar, derin İngiltere'ye, derin Amerika'ya, derin Fransa'ya, nereye bakarsanız bakın bunların tamamı şeytani ruhlardır ve bunların tamamı sapkın fikirleri olan ve ruhunu şeytana satmış olan, dünyaya kötülükten başka hiçbir amacı olmayan, dünyaya yalan bilgi, yanlış bilgi sunmaktan başka hiçbir amacı olmayan bir güruh olduğunu göreceğiz. Peki bunların karşısında mücadele eden rahmani ruhlar yok mudur? Tabii ki vardır ve onlar sadece Müslümanlardır. Fakat ne yazık ki güçler ve dengeler arasında çok büyük bir uçurum vardır. Rahmani ruhlar dediğimiz Müslümanların ne yazık ki bu şeytani ruhların sahip olduğu basın gücü yoktur. Rahmani ruhlarda büyük askeri güç yoktur. Büyük para gücü yoktur. Büyük oluşumlar ne yazık ki yoktur. Böyle olunca bugün dünyayı bir yalan istila etmiş, bugün dünyayı bir aldatma istila etmiş. Bunu ne için mi söylüyorum? Çok basit. Bugün girdiğimiz yıldan bile aslında bu şeytani ruhların egemenliğini ve hakimiyetini rahatlıkla görebiliyoruz. Neymiş efendim? 2021 yılına girmişiz. Bu Müslümanların kabul etmeyeceği ve Müslümanın aklıyla, feraseti ve basiretiyle rahatlıkla yanlış olduğunu görebileceği bir olaydır. Nasıl mı? Şöyle ki biz Müslümanız. Bizim dini inancımız bize çok şükür aklımızı en güzel şekilde kullanmamızı ve insanlık onuruna yaraşır bir hayat yaşamamızı sunmaktadır. Ve biz aklımızı kullandığımız zaman doğrulara rahatlıkla ulaşabiliriz. Bugün dünyaya kabul ettirilen takvim yanlış bir takvimdir, muharref bir takvimdir ve yanılgılarla, yanılsamalarla dolu bir takvimdir. Bugün Hristiyanlığın ve Hz. İsa'nın doğumu olarak kabul edilen miladi takvim bugün dünyada sanki insanlığın serüveni, insanlık süreci ve insanlık tarihi 2000 yıllık bir süreçten ibaretmiş gibi anlaşılmakta ve bu şekilde bir sunuş yapılmaktadır. Bu çok büyük bir yanılgıdır. Bu insanlık onuruna hakarettir, bu tarihe hakarettir. Bunun düzeltilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bugün Dünya insanlığı 2000 yıldır yaşadığını sanıyor. Oysa Hz. İsa'nın doğumundan önce bile yüz binlerce peygamber gelmiş bizim inancımıza göre ve on binlerce yıldır bu alemde, bu yeryüzünde insanlık hayatını sürdürmekte. Ve 2021 olarak kabul edilen bu yıl bakıldığı zaman yüzeysel bir tarihi araştırma yaparsanız bile ateşin 5000-7000 yıl önce keşfedildiği yazılacaktır. İşte yazının milattan önce 3300 yıllarında icat edildiği yazılmaktadır. Yani yazı icat edilmiş olalı 5000 yıl aşkın bir süre geçmiş. Güya diyoruz. Ateş bulunalı 7000 yılı aşkın bir süre geçmiş ama biz bugün insanlığın tarihini 2000 yıllık bir tarih olarak algılayabilmekte, görebilmekteyiz. Bu da bu takvimin yanlışlığından kaynaklıdır. İnsanlık tarihinin daha iyi anlaşılması için biz miladi takvimin yerine Ademi takvimin kullanılması gerektiğine inanıyoruz. Bize göre ilk insan ve insanlığın atası Hazreti Adem'dir ve aynı zamanda ilk insan ve ilk peygamberdir. Ve bununla beraber insanlık için gerekli olan bütün bilgilere ve aletlere, gereçlere sahip olan bir insandır. Çünkü Allah yeryüzüne gönderdiği zaman yeryüzünde nasıl yaşaması gerektiğini ve neleri yapması gerektiğini de Hazreti Adem'e melekleri vasıtasıyla aslında öğretmiştir. Yani bugün iddia ettikleri gibi yazı 5500 yıl önce bulunmamış. Yazı Hazreti Adem yaratılıp daha doğrusu yeryüzüne gönderildiği günden beri var. Neden mi var? Biz Müslümanız. Bizim İslami kaynaklarımızda sahife, suhuf indirilen peygamberler vardır. Yani bir anlamda bugünkü anlamıyla anlayacağımız şekilde yazılı bir şekilde emirlerin verildiği peygamberler vardır. Ve Hazreti Adem ilk peygamberdir ve kendisine de bizim İslami kaynaklarda öğretildiği üzere 10 sahifelik bir suhuf verilmiştir. Yani yazı Hazreti Adem ile ilk insanla aslında bugüne kadar gelmiştir ve vardır. Ateşin bulunması, bu da bir hikaye, bu da bir aldatma, bu da Hazreti Adem'le beraber zaten dünyaya gelmiştir. Yani bakıldığı zaman bize tarih olarak öğrettikleri şeylerin aslında Batı Hristiyanlığının ve Hristiyanlık öncesi Batı muharref olmuş ve semavi olmayan dinlerin ve kültürlerin etkisi altında kalınarak yazılmıştır. Yani Batı'nın yazdığı tarih bizim açımızdan yanlıştır, geçersizdir. Bu konuda insanlığın onurunu kurtarmak yine bizlere, rahmani ruhlara düşmektedir. Biz Ademi takvimin oluşturulmasının mümkün olduğunu düşünüyoruz. Tarihçilerden, sosyologlardan, hukukçulardan, din adamlarından, astrologlardan ve bu konuyla ilgisi olan, bilgisi olan kişilerden oluşturulacak olan bir heyet, bir ekip ile beraber bu tarihin düzeltilmesi mümkündür. Yani bugün aslında girdiğimiz yıl 2021 yılı değil, muhtemelen 10.021 yılıdır. Bunun bu şekilde düşünülmesi ve bu şekilde değerlendirilmesi gerekiyor. Yaptığımız şeylere düşünerek bakmamız lazım. Kutladığımız şeylere Bir bakmamız lazım. Analiz edip değerlendirmemiz lazım. Bunları ne için yapıyoruz? Bunları daha önce kim ne için yapmış? Ve biz onlar gibi o sapkın ve o şeytani ruhların bir oyuncağı olmamalıyız. Bugün dünyayı kurtaracak olan rahmani ruhlardır. Cesur yürekli rahmani ruhlardır. Bizi izleyen dostlarımızın bu konuda cesaret ve sorumluluk alarak kendilerini bu işe hazırlamalarını ve vakti gelince bizimle beraber yeni dünyayı inşa etmelerini rica ve talep ediyoruz. Evet değerli dostlar, bugün girdiğimiz yıl 2021 yılı diye bize öğretiliyor. Fakat bu 2021 yılı değildir ve bunun ne için 2021 olmadığını da sanırım açıklamamızdan anlatabilmiş, ifade edebilmişizdir. Bu duygu ve düşüncelerle girdiğimiz her günün, attığımız her adımın hepimize sağlık, mutluluk ve refah getirmesini dileriz. Ve sapkınlıklara ve hurafelere alet olmamanızı sizlerden canı gönülden rica ve temenni ediyoruz. Hayırlı günler, iyi, mutlu hafta sonları diliyoruz.